Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Kahramanmaraş'ın Andirin ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olarak dört nokta iki açıklanırken depremin ise yerin on dört kilometre derinliğinde gerçekleştiği ifade edildi. Kahramanmaraş Andirin Gökçeli'ye bir buçuk kilometre, Arıklar'a iki kilometre, Darovası'na üç kilometre, Torun'a üç buçuk kilometre, Torlar'a dört kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Kahramanmaraş'a, Andirin'e, hisseden bütün köy ve ilçelerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.